Hepinize selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ne haber? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, bu videoda beleş ünvan almayı göstereceğim. <clears throat> Şöyle arkadaşlar, giriyoruz sezona. Bölgeye basıyoruz. Evet arkadaşlar, burada böyle mesela bu birinci adam 46 kişi kazanmış. 46 zafer kazanmış. Tek zafer. <clears throat> Ben 0 kazanmışım. Bronz 2'yim zaten. Kademe şartları altın 5. Böyle arkadaşlar 12 çeşit ünvan var. Bir sayalım: 5, 10, 10, 12, aynen doğru. Arkadaşlar, burada mesela takımlı zafer var. Eşli, ikili zafer. Kuduz köpek ünvanı var arkadaşlar. O bu hasar ünvanı. Ben 26.000 hasar yapmışım. Birinci 632.000 yapmış. <clears throat> Asıl kolay yolu arkadaşlar şöyle oluyor. Buradan istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Mesela bak, ben Okyanusya'yı seçelim. Okyanusya'dan Norfolk adalarını seçelim. Bak, azaldı arkadaşlar sayı. Buradan humbaracı bombayla öldürme sayınız. En alta iniyorsunuz. <clears throat> Bak. En alttaki kişi 51 kişi öldürmüş bombayla. Siz 51 kişi öldürürseniz mesela 99. oldunuz. 99. humbaracı diye ünvan veriyor. Şu sol üstte gördüğünüz bayrakla birinci humbaracı o birincinin ünvanı. Çok iyi arkadaşlar ama altın 5'ten yüksek olmanız lazım. Bak, yakın temas. Burada yakın temas leşleri diyor arkadaşlar. Adam yakın temasta 1231 kişi öldürmüş. Bak, gidiyorsun alta. Buraya giremez. Atıyorum, burayı değiştiriyorsun. Tonga'yı yapıyorsun. <clears throat> Tonga'yı yapınca daha iyi oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela Tonga'da azalıyor. Böyle Okyanusya yerine Avrupa'ya giremezsiniz arkadaşlar zaten. Avrupa'da çok kişi oluyor. Ben Asya'yı seçtim. Asya'da da çok ülke var. Brunei'yi seçmiştim. Arkadaşlar, bayrağınızda mesela bak benim. Şimdi ben Brunei'yi seçtim. Asya'yı seçtim. Burada bayrağım da Brunei. Bayrağım Brunei. Bayrağınız Brunei olmazsa olmaz arkadaşlar. Bir de elmas 5'ten yüksek olmanız lazım. Mesela atıyorum tekli zafer pusa pusa oynayın. Bak, burada adam tekli zaferde kaç tane kazanmış?
14 tane tekli zafer kazanmış arkadaşlar. Bakın siz de 14 tane kazanarak buraya gelebilirsiniz. Bunlar her pazartesiden her pazartesiye yenileniyor. Altın 5'ten yüksek olmanız lazım. Bu kadar arkadaşlar. Bakın şöyle leşçi bu drop alıp almadığınıza bakıyor. 8 tane almışım ben bu sezon. Şöyle bu adam kaç tane almış? 134 tane. Azerbaycan'a giriyoruz. Azerbaycan'da fazla. Buraya bir girelim. Bu adam kaç tane almış bakalım. Arkadaşlar yüksek ama böyle genelde herkes Okyanus'u seçiyor arkadaşlar. Ama fazla birisi olmuyor da. Ne orayı seçelim. Bakın sayılar azalıyor. Buradan kendinizi seçerek daha fazla şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Boyunca birden 10 derece itibaren geçerli bir ünvan kazanır. Bakın arkadaşlar. Ünvanlar sınırsız galiba. 12 tane ünvan varmış. Tekli zafer, eşli zafer, takımlı zafer, terminator, seri katil, kelle avcısı. Kelle avcısı kafadan vurarak öldürme sayılarınız. Bunu rank kasarken de yapabilirsiniz arkadaşlar ama rank kasarken fazla yapmanızı tercih etmem. Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar güzel bir ünvan. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar böyle çok videolar gelecek. Abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın. Siz de bundan faydalanabilirsiniz. Şunları da bir alalım. Şöyle size de bir emoji yapalım gidelim. Bunu seçtim. Ya da bunu seçeyim. Hadi görüşmek üzere.